Merhaba sevgili Bereket TV izleyicileri. Ramazan aşağı yukarı ortalandı. Sağlıkla ilgili bazı sorunlar olmasın. Aman dikkat, ben size ipuçları vereceğim. Şimdi Ramazan'ın ilk günlerinde vücuttaki vitamin depoları eksilmiyor. Daha canlı oluyoruz ama Ramazan ikinci yarısı uzun da oruç tuttuğumuz için biraz halsizlik olabilir. Saç dökülmesi, kabızlık, bazen uyku sorunları, ciltte kuruma olabilir. O yüzden D vitamininize, B12 vitamininize ve kan sayımınıza dikkat edin derim. Bunları nasıl telafi edersiniz? Öncelikle bir kan tahlili yaptırın. Eğer B12'niz eksikse belki biraz daha B12 içeren gıdaları veya B12 iğnesini iftardan sonra, D vitamininiz düşükse aynı şekilde D vitaminini ampul olarak kırıp biraz yağla karıştırıp alabilirsiniz. Üçüncüsü ise demiriniz düşükse özellikle kırmızı et, yeşil mercimek, kivi ve mor renkli mesela mürdüm eriği gibi meyveleri biraz daha fazla yiyerek kansızlığınızı tamamlayıp daha enerji kazanabilirsiniz.